Merhaba, hoş geldiniz videoma. Bugün bu çok eski bir örneği bırakayım buraya. Tam anne işi, anacığımın çok çok uzun zaman önce yaptığı. Şimdi ben 90'lar ergeni olduğuma göre çok çok uzun zaman <laughs> dediğimde de çok az bir şey söylemiyor olmam lazım ona göre. Yani küçücük bir şey değilim ben. Eski dediğim de eski oluyor bayağı. Bu da o zaman hani hep söylüyorum ya, kitaplar vardı, sadece kitaplara mahkumdu bu işi sevenler, yapanlar, kız çeyizi yapanlar. İşte birinde bir örnek bulduğunda hemen ama isterdin. Hatta istenirken falan sıkıllanırdı o zaman. Vermez mi acaba, vermek istemez mi diye. Annemin böyle bulup da ya evet değişik bir şey buldum deyip üstüne atladığı örneklerden biridir bu. Annem çok oyacıydı. Çok el işçiydi, çok severdi, çok yapardı. Ki düne kadar diyelim. Bunu da böyle bir oda takımı niyetine yaptı. O zamanlar 5 parça şey yapılıyordu. Yatak odası takımı yapılıyordu. Şu yuvarlak meşhur parçalar var ya. Onlardan yapılıyordu. Bunları yatak odası takımı niyetine yaptı annem. Ha, evet, bir yatak odası takımı yapacağım. Kare değil, yuvarlak değil. Bak değişik bir şey buldum, baklava dilimi şeklinde. İşte çeyiz yapıyor artık kadın. Bir de bunun meraklısı olarak yapıyor yani. Hemen buldu mu atlar yapardı hevesle. Hemen 2 günde 3 günde şuraya atardı. Çok hevesle yaptı bunu da. Hatırlıyorum hevesle yaptığını. Bunca iş yapmışımdır. Bu kadar çok iş yapmışımdır. Hep nefret etmişimdir ve hiç yapmamışımdır. Örümcek işi. Bu örümcek nedir ya? Ya annem için zor diye bir şey yoktu. Sevmem, bu kısmı sevmem diye bir şey yoktu. O gördü, sevdi mi her şeyi yapardı. Bu da o günlerden hatıra bir şey. Bir örnek.
Şimdi kafaya taktı. Bunu böyle görmek istiyor. Bir masa örtüsü görmek istiyor bunu. İşte böyle yapılabilir, böyle yapılabilir deyip durmuştu. Bunun etrafını söküp birbirine eklemeyi düşünüyordu. Ondan sonra da şey oldu artık, böyle pikolar mikolar bilmem neler çoğalınca şey demişti, bundan bir masa örtüsü yapsak güzel olur diyordu. Ben bunları buldum. Çıkarttım. Bir yıkar ütülerim. Bundan bir masa örtüsü yaptıracağım. Ve annem bunu görecek. İnşallah. Masa örtüsünün ortasına sardırtacağım bunu. Şöylecek güzel de duracak. İnşallah. Bu da annemin yaptığı işlerden biri. Şöyle alayım mı? Köşeden başlanıyor. Üst köşede bitiyor. Tepsi örtüsü misali, şal başlar gibi kaldı ki bundan insanların şal yaptığını da gördüm ben. Şal da yapılır. Şu kadarcıyla şal olur bunun. Yün olunca kaba kaba daha büyük oluyor. Kaba derken iri iri oluyor yani. O yüzden olabiliyor. Şöyle. Bunun tam olarak yapılışını anlatanlar olmuştur. Benim takip ettiklerim var. Mutlaka anlatmışlardır. Ha, böyle bir şeyin tarifine bakmadım ben hiç de. İlla ki yapılmıştır. Birçok örneği yapan, uygulayan var. YouTube'da birçok video var. Direkt yapılışlarını anlatan kişiler var. Ben de çok yakından takip ederim. Şöyle dediğim gibi bir anne işi örnekte bırakmış olayım tekrar buraya. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.